Merhaba arkadaşlar, merhabalar.
Yapmaz sen.
Bugün günümüz var arkadaşlar. Arkadaşlarımızla beraber bugün çok mutluyuz değil mi kızlar?
Evet aynen öyle.
Evet.
Her günümüz böyle olsun.
Aslında ev iyi
Amin.
Her...
olmadı mı? İyi oldu da işte Ev iyi oluyor.
İyi tabii.
Şey ya.
Tabii.
Tabii tabii.
Her şey güzel
Fazla
Evde oturmak daha güzel.
oldu.
yapmayın o zaman, ne yapalım?
Ev oturması.
Şey lokantaya gidiyorum, kanerilere gidiyorum, gidemiyorum.
Evet.
Aynen aynen ev güzel.
İşte ama ev güzel oldu.
Aynen, ev güzel oldu.
Ev düzeni daha güzel oluyor arkadaşlar.
Evet evet.
Üç tane günüm evde benim.
Evet.
Evet.
Evde.
Aynen öyle.
Lise arkadaşlarım bir de bu.
İstediğimizi hazırlayıp istediğimizi yiyebiliyoruz.
Ha şeyde kız da iyi olur da aslında.
He.
Evet değerli canlar.
Ta diyelim hepsi
Evde daha çok rahat ediyoruz.
Ayarlamışlar, ben sesimi çıkaramadım.
Ev günü daha güzel
Tabii tabii.
Geçen sefer
arkadaşlar.
Hı hı.
kafede oturduk ya, so sokrandılar.
He, ben de karışmam.
Böyle.
He he
Bura
Bugün de böyle
aynen.
neredeydi falan.
güzel bir günümüz geçti.
Şeyde diyorlar hastalandım diye.
Arkadaşımızın ellerine sağlık.
Evet. E, geçen sefer ben sizin için buraya ayarladım yakın diye.
Evet.
Hepsi sokrandı. Bura neymiş?
Ha, sanki orada buz gibi yemek.
Şura çok pahalı diyorlar.
Ha nere?
Şu hünkârın oraya çok pahalıymış.
Orada yaptık biz geçen ay.
Pahalı pahalı iyi değil.
Çok sokrandılar.
Çok pahalıymış.
Şey bir de az her şeyi güzel değil.
Evet, her şey çok pahalı diyorlar orada.
Bir ilk defa bir çaya para almadılar. Ben de öyle söyledim. Yalnız
Ay
Almışlar geçen.
yalan çıktım kızlara da.
ama herkes herkes
Ben çıktım.
otuz beş lira adam başı çay parası almışlar.
şikayetçi. Herkes şikayetçi hayatım.
Öyle bir şey yok abi, daha da gelmeyiz diyecektiniz.
Bizim arkadaşlarımız da gitmiş de oradan herkes şikayetçi. Çok pahalı, bir de yenecek hiçbir şey yok diyorlar.
Evet, e bir daha da gidilmez. Ya var var
Yok yok.
Meze yok diyorlar.
da.
Getiriyorlarmış da.
Yok yok.
Şimdi
Yok.
Pideciye gidecekler, lahmacun pide dediler ta yukarıya.
Böyle böyle arkadaşlar, görüşürüz arkadaşlar.
Evet. Bu ay.
Kanalıma abone olmayı unutmayın
Tamam.
Orada da yok bir
Hangi gün?
arkadaşlar.
şey.
hı.
Orada da pide lahmacun.
Ha, araba tutun da gelin diyorlarmış kız.
Öbürleri Gülnaz, evet
Beni çekerek şey yap
Hı.
dediler.
istiyorsan, kapat.
Bay bay.
Bana dediler, ne yalan söyleyeyim.